Merhaba, ben Begüm Şardan. Mimarlık Podcast'in kırk sekizinci bölümünü dinliyorsunuz. Hoş geldiniz. Bir süredir etrafıma farklı bir gözle bakıyorum. Bunda biraz podcast'in de etkisi var sanırım. Önümüzdeki hafta ne konuşsam, nelerden bahsetsem derken hayat önüme bazı şeyler çıkarıyor ve diyorum ki tamam, meşazı aldım. Sonrasında sizlere aktarıyorum. Geçtiğimiz haftalarda da toplum olarak günden güne nasıl değiştiğimizi düşündüm. Bilmiyorum farkında mısınız? Ancak o kadar hızlı değişip dönüşüyoruz ki ya da etrafımızda olan bitene adapte oluyoruz. Yoksa kişisel dünyalarımızda dünden bugüne bile değişiyor olmak en güzeli. Ancak burada onlardan değil, işin mimari yönünden bahsedeceğiz tabii ki. Söylemeye çalıştığım şey biraz yaşam şekli, biraz da alışkanlık ve kafa yapılarıyla ilgili aslında. Nasıl yani derseniz, dominonun ilk taşı yine kentsel dönüşüme dayanıyor diyebilirim. Ve hayır, bu bir kentsel dönüşemeyenler bölümü olmayacak. Ama yönetmeliklerdeki değişimler, emsaller, belki müteahhit çakallıkları sonucu küçülen metrekareler bu işin başlangıcı gibi duruyor. Oraya nereden vardın derseniz de, geçtiğimiz haftalarda kendi mahallemde dolanırken ki dönüşmeyen çok çok az yapı kaldı, yeni dükkanlara bakıyordum. Bağdat Caddesi tarafında yaşadığımı daha önceki bölümlerde de söylemiştim. Dolayısıyla bizde rantsal dönüşüm hakim. Bu durumda da müteahhit kendine olabildiğince çok dükkan ve daire çıkartmaya bakıyor aslında. Birkaç binada da oldukça küçük dükkanların olduğu dikkatimi çekmişti. Önce dedim ki yani ne olacak? Hani kim nasıl kiralayacak burayı? Ne saçma. Çünkü öyle ya, formu, metrekaresi yani belli bir standartta olmazsa orası iş yapmaz diye düşündüm. Ancak o alanlar kiracıyla dolduğunda ne kadar eski kafalı düşündüğümü de anlamış oldum. Bunu yüzüme çarpan da Caddebostan'da bulunan bir dükkan oldu. Tam Migros ışıkların karşısında, Barlar Sokağı'nın köşesinde yeni yapılmış bir apartman var. Geçerseniz aklınızda olsun. Siz de o gözle bir bakıverirsiniz. Köşe dükkan dönerci ki grafiklerine, renklerine bayılıyorum. Tam böyle seksenler retro havası hakim. Onun yanındaki dükkan kaç metrekare inanın bilmiyorum. Boş halini görsem derim ki burayı kim ne yapsın. Ancak orası bir dondurmacı. Tek bir penceresi var böyle küçük. İçeride oturan kişi o pencereden dondurma servisi yapıyor. Gidip yakından bakmadım ancak dışarıdan içeride anca bir sandalyelik alan varmış gibi duruyor. Bu da bana biraz İtalya'yı hatırlattı aslında. Hani bilen bilir, bazı barlarda küçük pencereler olur orada. Nedeni o dükkanın metrekaresinin sadece bar alanına yetiyor olması. Dolayısıyla o pencereden içki servisi yapılır. Fakat yaşayış biçimi olarak da İtalyanlar sokakta ve ayakta içmeyi çok severler. İçkisini alan geçer, takılır ayakta arkadaşlarıyla. Dedim sanırım biz de yavaş yavaş o evrelere geçiyoruz. Bir yandan da bizde çoğu zaman anlattığıma benzer küçük dükkanlar sadece kurye hizmeti vermek için de kiralanabiliyor. Atıyorum mesela bir salatacı sadece online sipariş alıyor. Gitseniz oturma alanı yok. Dükkanı o şekilde kullanıyor.
E bu da çağın getirdiği yeniliklerden mesela. doksanlarda böyle online bir yaşayış yoktu. Dolayısıyla algı da yoktu. Herhangi biri gelip biz bu dükkanı sadece servis için kullanacağız dese o zamanlarda nasıl karşılanırdı pek bilemiyorum. Bir yandan da ekonomik şartlar bunu doğuruyor. Sadece bizde değil, dünyada bir kriz var ve insanlar haklı olarak minimum yatırımla maksimum geliri nasıl elde edebilirim diye düşünüyorlar. Yoksa sorsanız belki o salatacı da ister kocaman bir dükkanı olsun, dolsun, taşsın. Ancak gelir gider dengesinde mantıklı olan bu belki de. Caddebostan değil ancak yine yakınında Erenköy'de yeni açılan bir kahveci gördüm. O da benzer mantıktaydı. Dondurmacı kadar küçük değildi bu arada. Ama burası da minik, mütevazi bir alan diyeyim. Hem iç alanda hem de ön kullanımda oturma alanlarını mümkün olduğunca fazla tutup insanları ağırlıyorlar. Cephesinde ve giriş alanında da mermer kullanmışlar. Hatta mermerin renginden midir nedendir? Bende bir çikolatacı algısı oluşmuştu oraya karşı. Kafe olduğunu bölümü kaydetmeden önce öğrendim. Bu daha minimal metrekarelere geçme, geniş geniş alanlardansa küçük alanlarda daha çok işlevi barındırma mantığı sanmayın ki sadece dükkanlarda geçerli. E, ev yaşamlarımız da bir o kadar değişim dönüşüm içinde. Bilirsiniz doksanlı yıllarda yüz metrekarenin altında bulunan konutlar çok da yaygın değildi. Genelde üç artı bir ya da iki artı bir evler revaçtaydı. E, en azından benim gözlemim bu şekilde. Zira küçüklüğümde stüdyo daire gibi bir kavramın varlığını hiç hatırlamıyorum. Daireler genişti. Dolayısıyla odalar daha büyüktü. Antre önemliydi mesela. Şimdi ise doksan metrekarenin üstünde bir yer görünce ooo iyiymiş diyoruz. E ben diyorum en azından. Eskiden yüz elli metrekareleri çok duyardım. Şimdi herhangi bir apartmanda yüz elli metrekare demek saray gibi bir şey oldu. Ya tam saray değil tabii, ben abartıyorum ama iyiymiş falan diyoruz yani. İşin ilginci insan iki alana da uyumlanmayı başarıyor. Misler gibi başarıyor hem de. Böyle deyince de aklıma ilk evim geldi. Milano'da otuz metrekare bir apartman dairesiydi kendisi. Stüdyo daire, bir artı sıfır. Odası falan yok. Giriyorsunuz. Önünüzde iki berjer, sağda yatak, solda kıyafetlerim için bir alan, devamı ise banyo. Banyonun sağ duvarının arkasında ise mutfak. Ki o da kitchenette'den hallice. İşte o kadar. O evde pandemi dahil iki sene yaşamayı başarmıştım. Ki pandemi şartları olmasa daha da mutlu mutlu yaşardım belki. Berjerlerin olduğu alanı salon gibi kullanıyordum. Arkadaşım mı geldi? Orada ya da mutfakta oturuluyordu. Çok da kalabalık gelemiyordu zaten yerimiz dar olduğundan. Arada İstanbul'a annemleri ziyarete geldiğimde ev çok büyük ve geniş geliyordu. Ya insan unutuyormuş cidden. Böyle bir bocalıyordum. Ama güzel zamanlar geçirmiştim. Daha sonra yetmiş metrekare bir eve çıktım. Kocaman geldi. Dolabım vardı ya bir kere. Resmen kıyafet dolabım vardı.
Çok büyük nimetti benim için. Televizyonum vardı. Mutfağım küçüktü ama yine de bir mutfak gibiydi yani. Evime daha fazla insan gelebiliyordu. Ve bunlar benim psikolojimde öyle farklılıklar, aydınlanmalar yaratmış ki. Ay onu da geçin. Balkonum vardı dostlarım. Balkon. Ve ben balkon kadınıyım. Sen seversin sevmezsin. <laughs> Ne büyük nimettir balkonlu ev. Ay çok severim. Buraya yani İstanbul'a dönmeden önce yaklaşık bir aylığına başka bir eve daha taşınmıştım ki taşınma sürecim çok travmatikti. Ancak oranın farklı böyle matah bir şeyi yoktu. O yüzden boş verin. O evlerden sonra İstanbul'a geldiğimde kendi muhitimde kiralar malum olduğundan mecbur aile evi dedim. Tamamen duygusal. Odam diyelim ki on metrekare, sallıyorum. Ondan otuza çıktım. otuzdan yetmişe. Fakat yetmişten tekrar ona düşüşüm çok büyük sıkıntıydı. Kıyafet falan değil olay bu arada. Mutfak malzemesinden kitaplarına, hani ev eşyaları. Şu anda evin bir köşesinde kendi evime çıktığımda benimle gelmek için hazır bekliyor kendileri. Ay ben kiraya çıkmayı düşünürken keşke bir milyoner olsam da direkt ev alabilsem ne güzel olur. Vallahi tadından yenmez. Aranızda benim psikolojimde olanlar varsa bu dileğim onlar için de geçerli. Milano'dan İstanbul'a temelli olarak geri döndüğüm ilk sene gidip gelmelerim devam etmişti. Bazen iş için, bazen bürokratik şeyler için sık sık gittim geldim. Bir seferinde de Como'da bir iş görüşmesi vardı. Adamın ne istediğini tam anlayamamıştım ama tam İtalya'nın köylü kurnazıydı. Mentalite yanlış olmasın ama rakam aklımda. Efendim ben ona senelik dört bin euro ödeyecekmişim. Biz partner olacakmışız. Ee, o da benim reklamımı yapacakmış. Allah Allah. Hani benim reklamımı yaptığında bana daha çok iş geliyor ve o paranın birkaç katını kazanıyor olsam okey, düşünülür. Ancak bakıyorum tırışko. Yani yalan dolan. Her neyse o görüşmede bir yemek yemiştik. Oradan buradan sohbet ederken bu abi benim gözümü boyamak istedi. Dedi benim de burada evim var. Evimin küçük bir bahçesi var. O bahçede de küçük bir iskele var. Kayığını bağlamış. Bayağı şeker hakikaten, fotoğrafını gösterdi. Fakat ben böyle şeylere ooo ee, diyecek, dibi düşecek bir tip değilim. Onu kestiremedi. Sadece çok hoşuma gitti. Allah'ım aynısından İstanbul'da bana da dedim bir. Ki beni dinleyen yakın arkadaşlarım konuya hakimler. Hemen içeriği canlandırdılar gözlerinde. <laughs> Ya şaka maka, tok gözlü olmak da iyi bir nimet. Şükürler olsun ki. Allah da daha çok versin abim dedim içimden. Fakat bu kadar şeyi neden anlattım? O bahçeyi görünce insan bir minimum üç yüz metrekare falan bir ev bekliyor. Tamam George Clooney'e komşu ol demiyorum ama bir, bir şeyin üstünde bekliyorum yani. Demesin mi yüz yirmi metrekare? Aa hı dedim.
<laughs> O bana hava atacak ama tabii. Bu tepkiden sonra bir anlamadı. Evi büyük diye gösteriyor. Oraya göre de büyük bu arada. Ancak Türk'ün gücünden ve konforundan bir haber. Dedim bizim orada da yaygın bu metrekareler ama şimdi şimdi küçülüyor biraz daha. Ha öyle mi? Şehir merkezi nasıl peki dedi. Dedim şehir merkezinden bahsediyorum. Nasıl yani dedi. Dedim hayatım biz konforu severiz. Yerimiz de dar değil. Önceden metrekareler böyle böyleydi. Şimdi küçülmüş halleri doksan yüz. Biz öyle otuz metrekarelerde ailemizle hani ekonomik bir zorluğumuz yoksa seçerek yaşamayız dedim. Şoka girdi. Ne bekliyordun enayi diyemedim. Yani şimdi tabii ki bu arada tiny house'da yaşayanlar, karavanlarda yaşayanlar, yaz kış teknede kalanlar var. Daha böyle minimal hayatı seçen. Ben onlardan bahsetmiyorum. Şehirdeki aslında yaşamdan bahsediyorum. Bir apartman dairesini düşündüğünüzde diyeyim. Şimdi bunları söyleyince adam şoka girdi. Ne bekliyordun enayi diyemedim. Milano zaten Kadıköy kadar. İstanbul kocaman bir yer. Düşünme kaybolursun tarzı bir şeyler söyledim ama. Yani insanoğlunun yaşayış tarzı, kültürü çok fark ediyor. Ya da o kültür kendi içinde bizimki gibi dönüşümler yaşayabiliyor. Bakın işte anlattığım dükkanlar hesabı. Gittikçe küçülüyoruz, minimalleşiyoruz, belki de mütevazileşiyoruz. Yine bu tiny house'lar da buna dahil aslında. O kocaman yerlere, alanlara ihtiyacımız olmadığını fark ediyoruzdur belki de. Kim bilir? Çünkü pekala yaşanıyor, çözümler üretiliyor ve ola ki çözüm bulunamazsa mimarlarınız var. <laughs> Onlar yardıma koşabiliyor. Ücreti mukabilinde tabii. <laughs> Yani bilmiyorum. Bu bölüm biraz sesli düşünme bölümü gibi oldu ama sizlerle de paylaşmak istedim. Bir de siz bu gözle düşünün, etrafınıza bakın bakalım neler fark edeceksiniz. Video yorumlarında ya da mesajlarda buluşuruz diye düşünmekteyim. Hikayelerim bir kişiye bile ulaşabiliyorsa ne mutlu bana. O nedenle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sohbet benim mikrofonum ve sizin zihinleriniz arasında kalmasın isterseniz beni açıklamada bulunan Instagram hesaplarından takip edebilir, kendi yolculuklarına ufak da olsa bir etkisi olacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu podcast'i YouTube'da da yayınlıyor olacağım. Oradan da dinlemek isterseniz onun da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.